Herkese merhabalar. Ben Zen Polikliniğinden Doktor Murat Konakçı. Bugün saç ekim sürecimin birinci ayı tamamlandı. Ben kısaca özet olarak size bir ay boyunca operasyonun ilk gecesinden günümüze kadar neler yaşadığımı özetlemek istiyorum. Ve saç ekimi prosesimi hangi ürünlerle, hangi destek ürünleriyle daha iyi bir sürece getirmeye çalıştığımı anlatmak istiyorum. Öncelikli olarak birinci günüm, yani ameliyatın olduğu gece çok rahat geçti. Bunu daha önceki bir videoda paylaşmıştım. Mesela hiç ağrım olmadı. Sadece 45 derecelik yatış açısı biraz rahatsız edebilir. Ama ben daha önceki mesleğimden dolayı anestezist olduğum için bu pozisyonda uyumak da beni açıkçası rahatsız etmedi. Gayet konforlu bir şekilde uykumu alarak ertesi gün uyandım. En korktuğum şey ağrıydı açıkçası. Hiç ağrının olmaması beni hem mutlu etti hem de biraz şaşırttı. Daha sonraki günler, 2 gün sonra aslında biz donör bölgesinin bandajını açıp pansumanımızı kaldırıyoruz ve ilk yıkamamızı gerçekleştiriyoruz. Ama ben bir toplantım olduğu için 24. saatte bandajımı kaldırttım, çıkarttırdım. Donör bölgemin pansumanını tekrar yaptırdım ve ilk yıkamayı 24 saat sonra gerçekleştirdim. Bu herhangi bir sorun yaşatmadı. Zaten zaman limiti olan hastalarımıza da bunu yapabiliyoruz ama esasında 48 saate öneriyoruz. Ama ben de herhangi bir sorun yaşamadan bu süreci de atlattım. Yine ağrısız, sızısızdım. Ertesi gün klinikteki işime geldim. Ameliyata girmedim ama toplantılarıma girdim, görüşmelerimi yaptım. Ve hatta bir sonraki gün 48. gün saatte Kadıköy'deki işlerimi takip etmek için bir hayli de efor sarf ettim. Ama o akşam birazcık öne baktığım için, biraz fazla yürüdüğüm için biraz ödemim oldu. Ve üçüncü günümde ameliyata girdim. Ameliyata girdiğim için de yine öne bakmaktan dolayı sürekli ödemde bir miktar artış oldu ama bu hiçbir zaman için göz korkutucu, rahatsız edici bir boyuta ulaşmadı. Ve o gün bol su içerek, biraz dinlenerek bu ödem sürecini de gayet rahat atlattım. Ama şu bir gerçek ki ilk 2 gün kesinlikle hastalarımızın istirahat etmesi lazım, dinlenmesi lazım, karşıya bakması lazım ve daha böyle soft televizyon seyretmek gibi, sohbet etmek gibi daha soft aktivitelerle geçirmesi lazım. İş hayatına ikinci gün atılmak biraz kahramancaydı. Bunu önermiyorum. Sonrasında her şey çok normalize oldu. Her gün önce köpük sıkıp 20 dakika beklettim ve küçük tapotmanlarla, yani küçük vurarak, minik vuruşlarla yıkamalarımı gerçekleştirdim.
10. günde ise yine kliniğimde köpüğü sıkıp 20 dakika bekledikten sonra sağ olsun ekip arkadaşlarım kabuk kaldırma yıkamasını gerçekleştirdiler ve sorunsuz bir şekilde 10. günde de tertemiz, yeni yeni çıkmakta olan saçlarım, kendi uzayan saçlarımla meslek hayatıma ve yaşamıma devam ettim. Sonrasında birinci aya kadar hiç her şey normal, küçük böyle 10. günde askerden yeni gelmiş gibi herhalde 4 numaraya denk gelen bir saç kısalığıyla hayatıma devam ettirdim. Herhangi bir görsel anlamda da bana göre bir sorun yaşamadım. Ufak tefek kırmızılıklar tabii ki vardı. Ama onlar da gün be gün azalarak 15. güne doğru hiç neredeyse belli belirsiz bir hal aldılar. Ufak tefek dökülmelerim oldu. Yeni ekilen saçların şaft kısımları, yani kökleri değil ama uç kısımları döküldüler. Şu an belki birazdan yakından göreceksiniz. Birinci ayda hafif bir böyle bir kaos ortamı var <laughs> saçlarımda. Kendi saçlarım çıkmaya devam ediyorlar. Transplant saçlarımın bir kısmı döküldü, bir kısmı halen daha varlığını devam ettiriyor. Ama ben bunu biliyorum, yani 3 ay boyunca bu iş böyle olacak. 3 aydan sonra, 4 aydan sonra yavaş yavaş çıkmalar başlayacak ve 6. aydan sonra hız kazanacak. Bir yıllık bir sabır dönemine ihtiyacım var benim de, tüm hastalarımda olduğu gibi. Bir yıl sonra biraz da yani normal haline alacak saçlarım. Beni en çok rahatsız eden bu bir aylık süreçte neydi? Hafif bir kaşınma hissi oluyor. Onu da hiç tırnaklarımı kullanmadan parmaklarımın pulpasıyla hafif şeylerle, küçük kaşıma hareketleriyle bu işi de hallettim. Şu an için o kaşınmalarım da yok denecek kadar az. Bir aylık süreç bana göre konforlu geçti. Bu arada neler yaptım saç ekimini desteklemek için? Öncelikli olarak şu kendimin de kullandığı bazı support, destek malzemeleri var. Bunlardan bir tanesi, en küçükten başlayayım. Bir tanesi proteoglikan. Bu özel bir doğal protein. Saç köklerini güçlendirmek için kullanılıyor. 60 günlük bir doz var içinde. Ben günde 2 kez kullanıyorum. Hastalarıma da günde 2 kez kullanmalarını öğütlüyorum. Hatta saç ekimine karar vermiş olan, daha yaptırmamış olan hastalarımın da bir ay önce başlamasını özellikle öneriyorum ki donör bölgesi biraz daha güçlü olsun diye. Çok faydalı bir ilaç değil. Tamamen bitkisel kaynaklı bir protein yapısına sahip ve saç köklerini ciddi anlamda destekliyor. Milyonlarca diyeyim, herhalde milyonlara ulaşmışlar. Çünkü 30 yıllık bir tecrübesi var firmanın da. İkincisi bir saç ve tırnak, yani keratin destekli bir kolajen kullanıyorum. Bunu da içinde 15 tane var. Bu 15 günlük bir kür. Günde bir tane saşe şeklinde suyun içine karıştırıyorum. Şeftali tatlı. Her gün bir bardak içiyorum. Bunu da bir ay kullanacağım. Bir ayın bitiminde 6 ay kullanmayacağım. Bunda çok ciddi anlamda desteği var. Çok da sevdiğim bir plastik cerrah Kardeşimin de bunun geliştirmesi büyük emeği var açıkçası. Onun da güvenci var bende. Bir de böyle bir 3 aylık bir setimiz var. Bu setin içinde neler var? 3 ay boyunca kullanacağımız şampuanlarımız var. Yine saçı destekleyecek olan vitaminler ve eser elementlerle de zenginleştirilmiş vitamin haplarımız var. Günlük kullanımda banyo sonrası, duş sonrası kullanacağımız spreylerimiz var. Bunlar yine buradaki maddelerin sıvı hali. Bunu her gün banyodan sonra başımıza sıkıyoruz ve 10. günden sonra, hatta 20. günden sonra kullanmaya başlıyoruz. Yine pulpamızda küçük küçük friksiyonlar yaparak, küçük küçük masajlar yaparak yediriyoruz. Saçımızı yıkamasak da olur. Bir de bu malzemenin mezoterapi diyeyim daha doğrusu, yüzeysel mezoterapi malzemesinin daha zenginleştirilmiş, daha intens, daha yoğun içeriği olan haftalık serumlarımız var. Bunun da böyle minik bir kapakçığı var. Bunu çıkartıp bunu takıyoruz. Ve saçlı derimize her hafta, haftada bir kere, 15 günde bir kere uyguladıktan sonra yine bir 2-3 dakika friksiyon yapıyoruz. Hatta ben microneedling de öneriyorum. Yani derma roller denen 0,5 milimetrelik iğnelerle hafif böyle bir orayı kanatmadan minik minik delikler açarak daha derine nüfuz etmesini öneriyorum. Bunlar tabii tek başlarına mucize yaratmazlar ama bir saç ekiminden sonra hem transplante edilen saçlarımızın hem de kendi doğal saçlarımızın çok ciddi anlamda destekleyen, çok daha güçlü çıkmasını, çok daha yoğunluğunun fazla çıkmasını sağlayan destek maddeleri. Artı planımda birinci ayım yeni bittiği için önümüzdeki hafta ben Regenera Activa yaptıracağım. Yani kök hücre tedavisi yaptıracağım arkadaşlarıma. Kulak arkasından alınan yağ, mezenşimal ve kıl kökenli hücreleri nanometre boyutunda, örnekleri nanometre boyutunda kök hücre boyutuna indirip yine bir şey gibi, mezoterapi gibi, bir PRP gibi saçlı derime enjekte ettirip saçlarımın daha güçlü çıkmasını sağlayacağım. Ne işe yarayacak? Birincisi kök hücre oradaki hücrelerimizin öncülü aslında. Gidip kendi hücrelerini uyarmaya başlıyor. Ve 6 ay sonrasında orada uykuda olan foliküller uyanıyorlar, tekrar çıkmaya başlıyorlar. Mevcut olan foliküllerimiz daha güçleniyor, daha kalınlaşıyor, daha güçlü bir şekilde varlıklarını sürdürüyorlar. Kendi doğal saçlarımızın dökülme süresini çok uzatıyor. Yani yaklaşık 2-2,5 yıl boyunca dökülmeler kesiliyor. Özellikle genç transplant adaylarında, yani genç saç ekimi adayları hastalarımızda ben kendi doğal saçlarını koruması açısından kök hücre tedavilerini şiddetle öneriyorum. Beni dinlediğiniz için, bu süreçte bana eşlik ettiğiniz için şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Yine 3. ay, 6. ay ve 1 yıl sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.